Merhaba, hoş geldin. Bir hafta çabucak geçti ve
Ve yeni konuyla tekrar karşındayız.
Olduğu kadar olmadığı kader diyoruz bu hafta. <laughs>
<laughs> Eğlenceli bir konu seçelim dedik.
Evet, bırakma kavramı sende tanımlı mı? Ee, ya da bırakma kavramını şu ana kadar gerçekten böyle e, bilinçli bir şekilde kullandığın oldu mu? Oldu mu Gökçe senin?
Evet, kilit sorular. Olmaya başlamıştı. Olmaya başlamıştı ama başlarda yoktu.
<laughs>
Yani olduğu kadar çünkü e, bir şeylerle yetinmeyi gerektiriyor diye düşünüyoruz ya. O yetinme hissi seni mutlu etmiyorsa zorlamaya çalışıyorsun sürekli. Şimdi şeyden örnek verecek olursam, yani yine beyaz yakada dış ticaret yaptığım için ben e, oradaki örneklerde hep böyle olduğu kadar deyip bırakırsam yaptığım işte başarılı olamayacağımı düşündüğüm örnekleri çok yaşadım. O yüzden o iş hayatında mesela olduğu kadarı kabullenmem benim uzun zamanımı aldı. E, ama oraya bakmak önemli işte. Yani e, hikaye gelişirken, olaylar olurken e, kendini hırpalamamak için ya da sınırlarını görebilmek için hep e, belli noktalarda aslında durman gerekiyor. O zaman böyle hani işe de yeni başlamışsan, daha da coşkuluysan onları zorlamayı seviyorsun. Bu aslında bir yandan gelişim alanı ama çok da zorladığın zaman senden götüren bir noktaya geliyor. Yani örnek veriyorum işte bir yine e, taşıma yapıyoruz diyelim. Bu malzemeler iki gün içerisinde burada olsun gibi bir hedef var. Şimdi hedef de zorlayıcı bir hedef. Bunu da yöneticin biliyor muhtemelen. E, sen de biliyorsun aslında. Orada şey yapmaya başlıyorsun işte. Hani bir alternatifi deniyorsun, olmuyor mesela, gelmeyecek yetişim. İkiyi deniyorsun, üçü deniyorsun. Hani artık o yolları denemişsin, biraz bırakabilirsin. Yani bir salma moduna geçebilirsin. Ama olduğu kadarı, yani gelemiyor, üçüncü gün gelsin demeyi çok tercih edebilen bir yapın yoksa, yani o biraz o zaman çünkü sen iki günde yapamadığın için başarısızlık olmuş hissediyorsun kendine ve yetersizlik hissine gidiyor o. Şimdi onu da söylememek için onu da zorlayayım, bunu da zorlayayım, bir sürü seçenek arayayım derken ama kendini de çok hırpalıyorsun. Yani bu hem aslında gelişim alanı ama nerede duracağını, nerede bırakacağını ve bunu yöneticinle nerede paylaşacağını bilmek önemli diye düşünüyorum ben.
Evet ya, o nerede kısmı zaten yani <chuckles> başlı başına bir alan yani.
Mücadele.
Ben, e, benim beyaz yakayı bırakmam üç yıl sürmüştü yani. Sonrasında da zaten, e, beyaz yakayı hani, aa evet bir gün son üç yıl sonunda karar verdim ve bıraktım da olmadı yani. Bedenim, e, otoimmün bir hastalık başlattığı için oradan almış olduğum gazla yani bırakabildim.
Hmm.
Eğer başlatmamış olsaydı belki o dört yıl, beş yıl bilmiyorum daha fazla giderdi belki de yani. Ya da belki hala tekstilde çalışıyor olur muydum bilmiyorum yani. Hani, am, gerçekten, e, kendimde gördüğüm şey şu oldu. Aa, az önce Gökçe'nin de söylediği gibi bırakma kavramının aslında bende tanımlı olmadığını anladım. Yani hani bırakma kavramı nasıl tanımlı olabilir? Mesela daha önceki geçmiş deneyimlerinde şu vardır yani. Denersin, denersin. Artık tamam yani ben yeterince denedim olmuyormuş deyip vazgeçersin yani. Ben kendimde böyle bir seçeneği kendime sunmadığımı gördüm yani. Hani o ana kadar sunmamışım yani. Ya denedim olmadı ya neyse ne falan gibi böyle bir hani belki çoğunuza bu çok standart sıradan hani ne var cevabında hani herkes yapabilir falan gibi geliyor olabilir ama ben de öyle değildi. O nedenle de gerçekten hani bir şekilde hani artık tekstilde ilerlemek istemiyordum. Fotoğrafta ilerlemek istiyordum. Bu sefer de hani hangi andan sonra hangi adımla ne şekilde bırakacağım kısmı belirgin hale gelemedi yani. Yani orada da artık bedenim devreye girdi ve o konunun netleşmesini sağladı.
Peki bunda mükemmelliyetçiliğin etkisi var mı sence? Ya da öyle bir yaklaşımdan mı kaynaklanıyor? Yani o bırakamama durumu.
Vallahi çok büyük oranda <laughs> çok büyük oranda ondan kaynaklandığını düşünüyorum.
Senin fikrin ne? <laughs>
Çünkü şöyle ki hani mükemmeliyetçilik kavramı aslında böyle yargılayıcı bir ebeveynle daha çok ortaya çıkıyor. Çünkü hani bir çocuk olarak istediğin şey annen ya da baban tarafından onaylanmak, takdir edilmek, beğenilmek gibi kavramlar yani. Çünkü burada o kendine ait tatmin duygusunu elde edip hayatta onunla ilerliyor olacaksın. Şimdi orada yani ebeveynlerden bir onaylanma gelmediğinde hani aa evet sen bu halinle iyisin ya da hani sen bu halinle seni seviyorum gibi yani. Hani orada bir şart koşulmuyorsa işte sen eğer şu şu okulları kazanırsan seni severim, sen eğer şu başarıyı edinirsen seni severim gibi bir şart koşuluyorsa o anki halinde sen onaylanmıyorsun. Onaylanmadığın için de onayı alabilmek için elinden geleni yapıyorsun. Şimdi orada o mekanizma devreye giriyor hayatında ve hayatının her alanında işlemeye başlıyor. Ondan sonrasında hani çünkü bu hayatta var olmak için onaylanman gerekiyor. Yani onaylanmadan bu hayatta var olmak diye bir şey pek tanımlı değil. O yüzden bir şekilde o onayı alabilene kadar hani kendini hırpalıyorsun yani. Hani Tamam ya deyip yani aslında özünde olay kişinin kendi kendini onaylayabilir yetkinliğe gelmesiyle tamamlanıyor. Ama o yetkinliğe daha ulaşamadığın evrelerde bolca kendini yıprattığın, hani, aaa, durman gereken yerde duramadığın, hani, frene basman gereken anda tam gaz gittiğin noktalara dönüşüyor bir nevi yani.
Ya, orada işte şey de var, hani o zorlamanın, eee, aslında kazandırdığı şeyler de var. Hani olduğu kadar demek mi lazım? Eee, nereye kadar demek lazım? O zorlama çünkü şöyle bir şey de var. Her şey olduğu kadar dersen burada hiç gelişim alanı da sağlamamış olur. Şimdi burada öyle bir olduğu kadardan bahsetmiyoruz.
Hımm.
Hani biraz daha zorlayıcı, hani bizim artık hayatımızı, eee, ya da iş hayatımızı zorlamaya başlayan bir kabullenmemişlikten bahsediyoruz. Yani yoksa, eee, şey oluyor i hayatta, eee, olduğu kadar deyip geçtiğin çok basit bir şey mesela ama iş hayatında bunu yapamıyor olabiliyorsun. Hani belki özel hayatında, eee, ba- rahatça yapabileceğin bir şeyi iş hayatındaki bir örnekte, hani roller değiştiğinde kabul edemiyor olabiliyorsun. Eee, orada işte nereyi nereye kadar zorlamak lazım, ne şekilde zorlamak lazım? Bir de zorlarken bizden neleri götürdüğüne bakmak lazımmış. Ben mesela, eee, geriye dönüp baktığımda hep bunu düşünüyorum. Çünkü, eee, bazı noktalarda zorladığın zaman yaşanan gelişim var, evet. Ama bunun paralelinde bir alternatif maliyeti de var.
Evet.
Yani senden götürdüğü kısmı da var. Şimdi orada, eee, ben hani şeyi çok zor söyleyen bir insandım. Çok da öyle bir örneğim, eee, olmak zorunda kalmadı ama ya olamıyor, olamıyor o yüzden iki gün sonra gelecek. Yani yıllarca bu işi yaptım, çok az kurmuşumdur bu cümleyi. Çok zorda kalmadığım sürece. Çünkü onu ben bir noktada bırakamıyordum. Ha, bu benim gelişimimi sağladı mı? Evet. Çünkü hep alternatif yollar araya araya buluyorsun. Ama, eee, o arada işte senin, eee, o karşılaştığın sorunları çözme yöntemlerin sana artı olarak mı dönüyor, eksi olarak mı dönüyor? Bir yandan da hırpalanıyorsun çünkü.
Peki, yani iş yerinde böyle, eee, hani illaki gidilecek, illaki hani işin garanti olsun isteniyorsa işin yaptırıldığı insan pozisyonuna düştüğün oldu mu hiç?
Oldu tabii. Ya, böyle bir yapın olduğu için senin çevrendeki insanlar da bunu bildiği için herhangi bir konuda hani sen hani spesifik iş senin işinle ilgili olmasa bile hani şu raporu senin daha iyi olacağını, daha detaylı olacağını falan düşündüğünde hani o iş sana gelir. Gelir yani zaten bu iki kere iki dört. Hani daha rahat çalışan insanlardan daha rahat, daha az iş istenir yani. Bütün hikâye böyle. Eee, ama şey değil, eee, tamam yine o iş gelsin ama işte senden götürdüğü, seni zorladığı noktalar kritik yani. Çünkü sen alternatif yollar bulup hani çünkü yöneticilerin ya da birlikte çalıştığın arkadaşların da seni tanıdıkları için o işi de biraz seni zorlayıcı hedef koymak açısından da koyuyorlar. Tamam, sen de gelişiyorsun ama yıpranma payın yani bir birim olabilecekken bir de onu içselleştiriyorsan, ben mesela işi de çok içselleştiren bir çalışandım. Ee, hani bunda belli bir yere kadar iyi, belli bir yere kadar kötü. O kadar içselleştirmemek lazım.
Yani o işi yapıp yapamaman senin yeterli olup olmamanla hani birebir kişisel algılama yani.
Tamamen benle alakalı bir şey. Evet. O yüzden hani e, işbirliği yapmak, yardım istemek, bu olmuyor deyip yöneticiden fikir almak, böyle şeyler önemli.
Hmm.
Şimdi e, o da şeye gidiyor biraz, başarı kavramının insanda nereye gittiğine gidiyor düşünce olarak. Hani sana göre başarı neyse ona göre hareket ediyorsun. Hele ilk zamanlarda hani ben yaptım oldu isteği var ve daha da coşkulusun.
Hmm.
O yüzden mesela hani yardım istemek, bak bu burada tıkandı, bana bir yol gösterir misiniz demek mesela ilk zamanlar bana çok zor gelirdi.
Eksiklik gibi değil mi yani?
Evet, yani öyle bir öyle çalışmıyor yani. Aklıma bile belki birinden bir yöneticine git sor hani basit bir şey gibi ama o seçenek yokmuş gibiydi.
Aha,
Hani bunu sonradan öğrendim. Onda bir sıkıntı olmadı. Ama öğrenene kadar tabii yani çünkü başarının kriteri o değil yani. Sadece sen onu yapamıyor olabilirsin. Bu çok doğal. Zaten o işi sana verirken de ya da o hedefi yönetici verirken de o payı biliyor yani. Hele zorlayıcı işse. Ama onlar da yöneticiler de şöyle yaklaşıyor konuya bence. Oldu mu olmadı mı? Şimdi hani malzeme yüklendi mi yüklenmedi mi? Onun tek sorusu o. Şimdi sen arkada otuz tane olasılığı olduğu kadar deyip bırakmadığın için o olasılığı yapıyorsun. Yüklendi mi? Yüklenmedi. Başka olasılıklar deniyorsun. Yüklendi mi? Yüklenmedi. Şimdi bunu her söylediğinde o seni zorlayan bir hikaye. Kişisel olarak zorlamaya başlıyor.
aha.
Aslında zaten öngörülen o. Hani büyük olasılık onun yüklenememesiyken sen onu bu sefer başarısızlık olarak algılıyorsun. Aslında o tam bir başarısızlık değil. Ama bunu öğrenmek de zaman alıyor işte.
Ya aslında şöyle bir bakacak olursak hayat içerisinde hani çok böyle siyah beyaz konular olmadığını görüyor insan. Gerçekten griler ve grinin tonları var yani.
Evet.
Hani e, işin ucunda hani evet gelişmeyi istiyoruz zaten, iki tane seçenek var. Ya gelişiyoruz ya da hani küçülüp azalıp yok oluyoruz yani. O zaman hani ne yapalım, azalıp yok mu olalım yoksa gelişelim mi? Gelişelim, evet. Bu gelişme sürecinde de gerçekten hani o gelişmeyi sağlarken de hani e, bu hayatın içerisinde gerçekten hayatı çile modunda yaşayarak gelişmek mi? Yoksa hani gerçi hani hayattan tad alarak gelişmek mi?
Bu işin bir de o kısmına geliyor.
Evet.
Ya çünkü ben şeyi hatırlıyorum yani beyaz yakada böyle yani ayakları poposuna değerek koşturarak iş yapmak kavramı yap- varken bir kişide diğer kişi bilgisayarda oturup çok rahat yani oyun oynayabiliyordu yani. O yüzden de hani ve bir iş birisi garanti olarak o işin yapılmasını istiyorsa o o kadar yoğun çalışan insanın yanına gidip bir de ekstra kendi işini yükleyebiliyordu yani. Hani bu da şey değil, bu da sürdürülebilir olan bir şey değil. Çünkü o insan eve gittiğinde artık hani yemek yemekten bile vazgeçip sadece gidip yatma, uyuma, dinlenme ihtiyacına geçebiliyor. Çünkü hani orada olduğun saatler zaten uzun. Hani sekiz a altı arası çalışıyorsan mesela zaten saatlerini vermişsin. Ha bir de o saatlerini aşırı yoğun formatta yaşadığın olarak e, yaşarsan yani etkisi çok daha fazla hale geliyor yani.
Bir de şey de oluyor ya, hani içselleştirmekten kastım da o mesela. İşi orada bırakıp çıkıp eve gelemiyorum ki ben. Hani eve geliyorum.
Kafanda devam ediyor değil mi?
Diyorum ki yarın şunu yapayım. Ay o ne oldu? O yükleme ne oldu? Şu kişiyle de görüşsem acaba daha iyi alternatif, dur yarın sabah onu arayayım. Hani akşamında böyle geçiyor. İçselleştirmekten <laughs> biraz bunu kastediyorum.
<chuckles>
Hani bilgisayarı kapattın çıktın iş bitti gibi olmamış oluyor yani. O yüzden işte o zorlamaları e, nerede bırakmak gerektiği kritik ve bu çok kişiye özgü bir şey bence. Yani senin formülün başka, benim formülüm başka. Çünkü kendi duygumuzu bir tek kendimiz tartabiliyoruz ya. Hani o bırakma fikri ama önce bırakma olasılığı olduğunu bir kabullenmek lazım.
Evet, evet. Yani bu o olasılık bende yokmuş. Onu anladım ben yani. Hani gerçekten onu da anlayalı bir birkaç yıl oldu diyebilirim yani. Aaa, şimdi de şöyle yapıyorum ya, yani şu an hayatım aslında kendi içerisinde daha, aaa, böyle keyifli ilerlemeye başladı o anlamda. Çünkü bir şey, i ya bu daha bir tanesi, hani bir örneği bugün deneyimledim diyebilirim. Eee, bu kayıttan öncesinde hani bir yere gidip gelecektim ama birkaç yere gitmek gibi düşüncem vardı ve böyle s- s- yap evde de yapacağım bazı şeyler vardı falan. Böyle bir onlara bakınca hani o birkaç şeyin olma olasılığı çok düşüktü yani. Buna rağmen kafamda hâlâ onu da yapayım, onu da yapayım, onu da yapayım modundaydım böyle. Sonra dedim ki "Demet ne yapıyorsun? Kendine stres yüklüyorsun yani. Hani bunların hepsinin bugün bu listenin olma olasılığı yok yani. <chuckles> Kabul edelim yok. Yani kendini bir rahatlat. Hani olmayacağının biraz sen bir yandan farkındasın, bir yandan kafanda hâlâ bırakmamışsın ya. Hâlâ tutuyorsun böyle." Dedim tamam ya bir tanesini yapacağım dedim yani. Ve gittim o bir tanesini yaptım geldim. Sonra da şu anda hani gayet keyifli bir kayıt yapıyoruz. Yani orada, eee, Gerçekten zaman içerisinde bırakmak diye bir kavram olduğunu kendime tanımladım. Hani ben de geçmişte tanımlı değildi. Şu an tanımladım ve artık böyle şey, iler hayatım içerisinde ilerlerken bir yere kadar itip ondan sonra hani akışına bırakıp artık ondan sonrasını evrene bırakabilir hale gelmeye başladım. Yani bu benim için büyük bir gelişim. Hani ben böyleyim arkadaş, ben hayatta değişmem falan moduna girmek yerine geçmişte öyleydim ama şu an değilim yani. Oh, iyi ki de değilim yani.
<laughs> Kurtulduk. <laughs> Onu kutluyoruz şu an. <laughs> Onu kutluyoruz şu an.
Oley! <laughs>
Ee, ekleyeceğim başka bir şey yoksa toparlarız o zaman.
Evet.
Ee, yani günün sonunda e, bir şeylere olduğu kadar demek ya da nereye kadar o konuda inat edeceğimize karar vermek, nerede bırakacağımıza karar vermek çok kişiye özgü ve tamamen o kişinin içinde kendi hassasiyetlerine göre belirleyebileceği bir şey bence. Dışarıdan e, verilecek kriterler vesaire e, yetersiz kalabilir. Önemli olan burada hikayede oraya bakabilmek, bir bırakma olasılığımızın olduğunu bilmek e, ve gelişimimize olanak sağlayacak kadar denedikten sonra belki de e, olmadığı yerde de e, çok fazla inatçı davranmamamız gerektiğini düşünüyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Dinlediğin için teşekkür ederiz.
Kendine çok iyi bak ve lütfen abone ol kanala. Hoşça kal.
Hoşça kal.